Vatandaşımız mağdur olmasın dedik ve Güneş Mahallesi Kentsel Dönüşüm Projesi'ni biz başlattık, biz bitiriyoruz.
Gerçekten mutluyum. Çünkü verilen sözler tutulmaya başladı. Görünen köy kılavuz istemez. Mahallemize ayrı bir değer kattı. Muhittin Başkanımıza çok teşekkür ederim.
Söz Muhittin Böcek Sözü dedik ve yıllardır sürüncemede olan Balbey projesine kentsel dönüşüm için ilk yıkımı gerçekleştirdik.
Mahallemiz senelerdir beklediği bu hak ettiği değere kavuşacak. İlk kepçe, ilk kazma vurulmadan ben buna inanmam, inanmam. Gerçekten gözlerime inanamıyorum.
Bütün aile olaraktan çok memnunuz. Başkanın yanına gittik, görüştük, konuştuk. Allah razı olsun ondan. Her şey için elinden geleni yaptı.
Kepez Santral Mahallesi Kentsel Dönüşüm Projesi'nde iki bin dört yüz yirmi dört daireyi hak sahiplerine teslim ettik.
Beklediğimize değdi, gerçekten çok sevinçliyiz.
Tabii başkanımız her konuda maddi, manevi ne gerekiyorsa hepsini yaptı.